Şimdi beni çok dikkatli dinleyin. Çünkü birazdan anlatacağım şey meme kanserine bakış açımızı tamamen değiştiren bir gelişme. Bugüne kadar biz doktorlar meme kanserini nasıl yakalıyorduk? Mamografiye bakıyorduk. Kitle var mı yok mu diye değerlendiriyorduk. Yani hastalık oluştuktan sonra yakalamaya çalışıyorduk. Ama artık yeni bir dönem başladı. Yapay zeka henüz ortada kanser yokken, henüz mamografi normal görünürken ileride meme kanseri gelişme riskini görebiliyor. Bakın bu çok önemli. Çünkü burada kanseri değil riski görüyor. Bir insan gözü mamografiye baktığında doku normal diyebilir. Ama yapay zeka aynı görüntüye baktığında şunu söylüyor. Bu memede ileride kanser gelişme ihtimali yüksek. Peki bunu nasıl yapıyor? Yapay zeka binlerce hatta milyonlarca mamografi görüntüsünü analiz ediyor. Doku yoğunluğunu inceliyor, mikroskobik desenlere bakıyor. İnsan gözünün fark edemediği küçük değişimleri yakalıyor. Bir doktor bir meslek hayatı boyunca on binlerce görüntü görür. Yapay zeka ise bunu çok kısa sürede yapabiliyor. Ve yapılan çalışmalarda çok çarpıcı bir sonuç ortaya çıktı. Yapay zeka meme kanseri riskini 5 yıl önceden tahmin edebiliyor. Tekrar ediyorum, 5 yıl önceden. Yani bir kadın bugün mamografiye giriyor. Doktor olarak biz şu an bir sorun yok diyoruz. Ama yapay zeka diyor ki bu kişi yüksek risk grubunda. Bu ne anlama geliyor biliyor musunuz? Daha sık kontrol demek, daha erken önlem demek, daha erken tedavi şansı demek ve en önemlisi hayat kurtarmak demek. Burada çok net bir ayrım yapalım. Yapay zeka doktorun yerine geçmiyor. Kendi başına teşhis koymuyor. Ama doktorun gözünden kaçabilecek riskleri işaretliyor. Bir nevi erken uyarı sistemi gibi çalışıyor. Ben bunu şöyle anlatıyorum. Yapay zeka alarmı çalıyor, kararı yine doktor veriyor. Özellikle bizim gibi ülkelerde bu çok daha önemli. Çünkü meme kanseri çoğu zaman geç yakalanıyor. Kontroller erteleniyor. Bir şey yoktur diye düşünülüyor. Ama yapay zeka destekli sistemler sayesinde kimin daha yakından takip edilmesi gerektiğini önceden bilebileceğiz. Bu teknoloji şu anda Avrupa'da ve Amerika'da bazı merkezlerde aktif olarak kullanılmaya başladı bile. Yani bu bir gelecek hayali değil, şu an yaşanan bir gerçek. Geleceğin tıbbı şuna doğru gidiyor. Daha az tahmin, daha çok veri, daha erken uyarı. Ve şunu net söyleyebilirim. Meme kanserinde artık soru sadece kanser var mı değil. Asıl soru şu. Bu kişide ileride kanser gelişme riski var mı?